Merhaba, ben Fati Film. Şimdi Red Ball dört yirmi dördüncü bölüme başlıyorum. Evet, şimdi başlayalım. Ha, yirmi dörde kadar geldik. Bakalım bu yirmi dört zor mu kolay mı? Çok zor gibi gözükmüyor. Oo, iki tane birden ha, yengeç kafa. Al sen. Oo, dört tane mi? Ne yaptınız be? Bu kadar çok yengeç nereden çıktı? Aha, şu düğmeye bir basalım, ne olacak? Aa, o şey çıktı. Hepsini öldürüyor bakın. Yok etti benim tüm düşmanlarımı. İyi. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Şöyle bir bakalım. O düğmeye bastık, orası açıldı. Şurada bir yıldız var. Burada da bir yıldız var. Alt katı inmem gerekiyor. Şimdi tamam. Şunu bir kolayca alayım. Ha, kolaymış. Şuraya çıkarım. Bu geçince de hop bu tarafa atlarım. Böylece bebek işi ya. Hallettim bunu ben. Bu bebek işiymiş. Ha, ne oluyor? Bakın orada bir çubuk çıktı. Onu da aldım. Ha, şimdi üstteki çubuk nasıl çıkıyor? Şöyle çıkıyor herhalde. Şimdi anladım. Şimdi anladım ama oraya nasıl çıkacağım ben ya? Şöyle, şöyle, şöyle mi? Yo. Evet, şimdi gene biraz zor bir bölüm ile karşı karşıyayım. Arkadaşlar oraya nasıl çıkacağım? Ha, şeyi aldım ama aması var. Şöyle. Ha, bakın. Aa, çıktım. Kolaymış ya. Bak şimdi anladım ya. Ha. Hop. Oh be. Ne kadar kolaymış, gördünüz mü arkadaşlar? Yani düşünmem, yani taktik önemli bu oyunda. Yanlış yoldan ilerlemişim ben. Bunun tepesine bineriz. O <laughs> kolay diyecektim, onu kaçırdım suya. Ben de bunun tepesine binerim. Ve bu bölümü geçiyor muyum? Olamaz. İnanamıyorum. yirmi dördüncü bölümü geçiyor muyum? Vay be, çok şanslıyım. Birazdan geçeceğim herhalde. Evet, son yıldızı da alacağım. Bakın sağ üst köşeye madalyayı alabilir miyim acaba? Aldım be, sarı bak. Altın madalyayı da aldım. Şanslıyım. yirmi dördüncü bölüme geçtim. Bakalım yirmi beşte ne olacak, ne bitecek. Şimdi de yirmi beşe bakıyoruz. Geçiyorum. Ve yirmi beşinci bölüme geldik arkadaşlar. Bakalım bu yirmi beşinci bölüm nasılmış? Beraber görelim. Belki yirmi altıyı bile görürüz. Şimdi şuraya çıktım, buraya çıktım, buraya çıktım. Şunun tepesine bin, binemedim. Bindim ama ölmedi. Bu da benimle zıplıyor. Heh. Onu da öldürdüm. Madalyayı almaya doğru ilerliyorum. Şu düğmeye dokunayım. Bu düğmeye dokundum mu ya? Dokundum herhalde. Şöyle bastım. Şimdi ha, o düğme buraya çalışıyormuş. Tamam.
Çok güzel. Şu mada denize düşmeden şu madalya şey yıldızları alayım arkadaşlar dedim. Olmadı. Alamadım. Evet, yirmi beşinci bölüme bir daha başlıyorum. Ondan sonra yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuza kadar ormanın derinliklerinde devam ediyor. Sonra üç karanlık fabrika, yani otuz birinci bölüm başlayacak. Oralara daha gelmedim. Şimdi ben yirmi beşe başlıyorum. Evet, yirmi beşe ne yapmıştık demin? Birazcık yapmıştık. Şuradan şöyle, şuradan da şöyle demiştik. Şuna bir dokunduk. Ulan bak bak bak, canımı yedi. Sen misin benim canımı yiyen? Al sana. Al sana hain. Şuna bir daha dokunayım. Tam olmadı. Ona bir dokunmam lazım. yirmi beşinci bölüm de gerçekten zormuş. Bundan sonra bölümler hep zor gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bunu aldık, bunu aldık, bunu aldık. Koş atla, tamam. Ee, nasıl olacak? Ben şimdi, ha belki yukarıdan vardır ya. Olmaz. Aa, buraya atlayıp buradan oraya atlamam lazım. Büyük ihtimal öyle arkadaşlar. Heh. Heh, gene başa geldik. O zaman şöyle yapacağız. Şimdi buradan e, olmaz. Bir, bir alt kata daha inmem gerekiyor. Evet. Böyle atlayacağız. Tamam. Ana değdim ona. Olsun ya. Neyse, buraya kadar geldim. En azından bir canım var. yirmi beşinci bölümü bitirebilecek miyim arkadaşlar? Çok heyecanlıyım. Güzel gidiyorum ama. Şimdi şu yıldızı bir alalım. He, alttaki düğmeye dokunmam lazım ki şu kapıyı açayım. Yok, kapı açık galiba ya. Yok, kapalı. Tamam, alta inelim. Şunu iterek. Ha, şimdi biraz zorlaştırmışlar. Olsun. Yaparım diye düşünüyorum. Yapamazsam çok uğraşırım. Gene yaparım ha. Şimdi bakın bu gidiyor ya. Nasıl olacak bu ya? Ya arkadaş, o oradayken ben nasıl şey yapacağım? O gitmiyor ki. Şimdi gel bakın, bir bulmaca bir bilmece daha. Bir bulmaca daha arkadaşlar. Şimdi bunu hızlıca ittik. Tamam mı? E ben nasıl gireceğim şu düğmeye, nasıl basacağım? Bilen varsa bana söylesin bir zahmet ya. Onu o tarafa itmeme ihtimali yok. Bunu böyle itebiliyorum. Bir dakika ya, bu tarafından iterim. Yok, bu tarafından itsem de ne, ne olacak ki? Bu geliyor buraya doğru.
Ha, anladım. Bu geliyor. Tamam, böyle tutacağım bunu. Geliyormuş çünkü o durmuyor. Bakın şimdi oraya gelince ben bu düğmeye bununla basacağım. Şimdi jeton düştü. Benim jeton öyle her zaman kolay düşmüyor. Şimdi bakın bırakacağım. Artık iş bit, iş bitecek şimdi. Bakın bunun bu tarafına geçer iterim. Bir dakika. Heh. İt şimdi. İt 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 it. Hadi koçum benim. Yürü bas o düğmeye. Heh. Aslansın. Gördünüz mü? Başarının kilidini açmışım. Tamam. Altın madalyayı da aldım. yirmi beşi de bitiriyorum. Arkadaşlar başarıyor muyum? Basayım mı? Bastım. Ve yirmi altıncı bölüm. İnanamıyorum. Gözlerime inanamıyorum. yirmi altıncı bölüm. Ben Fati Film. Bu bölümü de yapalım. Sonra bu videonun sonunu getirelim. Arkadaşlar şu düğmeye bir basacağız herhalde. He, o düğmeye basınca onlar çıkıyor. Hızlıca oraya çıkmam gerekiyor. Anladım. Şimdi üç, iki, bir, sıfır. Hızlıca, hızlıca bir, iki ve üç çıktım. Şimdi şu düğmeye bastım. Atladım. Hızlıca bunu başardım ve burası. Burayı şimdi ne yapacağım? Oo, salıncak. Tamam. Atla. Aa, oh, ho, bu çok zor. Evet. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Eyvah, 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 eyvah. Ben buradan atlasam oraya ulaşamam ki. Yukarı da gidemem. Kesin intihar. İntihar etmek zorundayım. Bakın. Kendimi öldürdüm. Suya attım kendimi. Boğuldum. Şimdi ben burada yıldızları maalesef düşünmeyeceğim arkadaşlar. Tek düşüneceğim şey ne o? Aha, yıldızları alabiliyorum. Yani salıncaktan salıncağa. Şimdi aynı taktik. Koş, atla, ko. Aha, başarıyorum, başarıyorum. Başardım ya. Şansa bakın arkadaşlar. Doğru zamanda atladım ve başardım. Taktik aynı. Başarı da geldi. Şimdi şöyle şunu bir alayım. bir, iki, üç. Burası nasılmış? Oo, orada bir düğme var ama o düğme çok yukarıda. Nasıl basacağım ki ona? Eyvah eyvah, burayı açmak için koş. Oho. Zıpla. Oho. Koş zıpla. Olmaz. İmkan yok. O zaman bunu kullanacağız. He, anladım. Şunu kullanacağım. O zaman bunun üstüne zıplayacağım. Onun üstünden de oraya zıplayacağım. Yani şöyle diyecektim ama yapamadım. Yapmaya gayret etmeliyim arkadaşlar. Başka yolu da olduğunu zannetmiyorum. Baksana o tarafa gidince o tarafa gidiyor. O tarafa gitmesini bekleyeceğim o zaman. Git sen yavrum oraya. Heh. Evet. Bandana, kırmızı bandanalı canavar geldiği zaman beni oraya fırlatacak o şimdi. Ama son hakkım ha. Ah, öldüm, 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 öldüm.
Şimdi bakın. Aa, yıldızları kaçırdık mı ya? Neyse artık ne yapalım? Zıpla. Heh. Ah be. Aha bir tane daha geldi. Ama o benim için geliyor. Ben olayı anladım arkadaşlar. Bakın ona ona çarpıp böyle böyle diyecektim, olmadı. Hadi koçum gel bakayım buraya. Sen ha oldu bakın. Hallettim ya. Şans eseri ama. Ama yıldızlar kaldı. Ona bastım, yıldızlar kaldı. Geri kapanır mı acaba ya? Gideyim yıldızları geri alma şansım yok herhalde arkadaşlar. Olsun, bölümü böyle bitiriyorum diye düşünüyorum. Bakalım bitecek mi? Evet, bitiyor. Bir bölümün sonuna geldik. Bir videonun da sonuna geldik. Bir videoda üç bölüm yeterlidir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.